Merhaba arkadaşlar. Ee, Bu hafta beşinci haftamız e, İngilizce dersimizin. Ee, Bu haftaki konumuz W H question'lar. W H ile başlayan soru kelimeleri arkadaşlar. Bu hafta e, Simple Present Tense'i geçen dersimizde görmüştük. Şimdi de e, geniş zamanla birlikte bu W H question'ların kullanımını göreceğiz arkadaşlar birlikte. Pekala arkadaşlar, W H question dediğimiz zaman aklımıza e, W H, W ve H harfiyle başlayan soru kelimeleri gelecek arkadaşlar. Who, what, where, when, why, bir de ekstra how. Burada bir e, yine soru kelimesi arkadaşlar. Bunları göreceğiz arkadaşlar bu dersimizde. Ee, öncelikli olarak bir uyarımız var. You can never answer these questions with yes or no. Geçen dersimizde söylediğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Bizler yardımcı fiil ile sorulan sorulara yes, no ile cevap verebiliyorduk, değil mi? Zaten geniş zamanda iki tane yardımcı fiilimiz vardı. Do ve does. Ee, yardımcı fiil ile sorduğumuz sorulara yes veya no ile cevap verebiliyorduk, değil mi? Mesela do you study hard? Yes, I study veya no, I don't study şeklinde cevap verebiliriz. Fakat bu W H question'lara, W H ile sorulan sorulara arkadaşlar yes, no ile cevap veremiyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, W H question'larımıza sırasıyla baktığımız zaman who W H sorusu kim ya da kimi? Arkadaşlar, biz who ile bir kişiyi, değil mi, soruyoruz. Who ile sorduğumuz öğe de cümlemizin neyi oluyor? Öznesi veya kişi nesnesi oluyor, değil mi arkadaşlar? Özneyi sorarken who, kim sorusunu e, soruyoruz. Dolayısıyla who ile e, bunu soracağız. What, thing, idea, event or action. Bir şey, bir fikir, bir olay, e, bir durum. Bunları da ne sorusuyla soracağız arkadaşlar. Where, place, bir yeri sorarken, değil mi? When, time, zamanı sorarken. Why, zaten niçin demek. Reason, sebep bildiren durumları, niçin, sebebini açıklarken, e, sebebini sorarken kullandığımız soru kelimesi. How, way or quality, quantity, bir şeyin miktarını, e, durumunu, yolunu sorarken kullandığımız soru kelimesi. Sırasıyla incelediğimiz arkadaşlar, genel kural olarak söylüyorum. We usually put the W H question before the helping verbs.
Arkadaşlar, soru cümlesi kurarken dikkat edin, ne yapıyorduk? Yardımcı fiil başta, daha sonra özne ve fiil geliyordu. Eğer W H ile soru sorarsak arkadaşlar, W H question'ımız cümlenin neresinde? En başında. Do ve does yardımcı fiilinden önce e, geliyor. Daha sonra yardımcı fiillerimiz do ve does, daha sonra özne ve fiilimizin yalın haliyle geliyor. Zaten W H çıkardığım zaman do, does plus subject plus base verb, bu neydi arkadaşlar? Bizim geniş zamandaki soru kalıbımız. Eğer bunu W H ile sormak istersek W H'i ne yapacağız? Cümlemizin başına getireceğiz arkadaşlar. Mesela the sun rises in the east. Güneş doğudan doğar. Altını çizdiğim öğeye dikkat ederseniz in the east, doğudan doğar. Bunu sorarken where does the sun rise? Güneş nerede doğar? In the east, doğuda. İkinci örneğimizde I drink tea without sugar. Şeker, e, çayımı şekersiz içerim. Without sugar'ın altını çizmişiz. Şekersiz. Bunu sorarken nasıl içerim diye sorarım. Dolayısıyla how do you drink tea? Çayı nasıl içersin? Tabi altını çizdiğimiz şeyler sorduğumuz soru cümlesinin cevabı değil mi? Where does the sun rises? In the east. How do you drink tea without sugar gibi. Zaten e, sormuş olduğumuz kelime ya da kelimeleri ne yapıyoruz? Sorduğumuz cümlenin içinde yazmıyoruz. Çünkü onları zaten soruyoruz değil mi? Pekala. After the W H question words, who or what, the verb will be in its singular form. Arkadaşlar, e, who ve what ile sorduğumuz şey eğer özneyse arkadaşlar, sorusunu sorarken tekilmiş gibi düşüneceğiz bunlar arkadaşlar. Şu şekilde örneklerle açıklayalım. What looks dangerous? Ne tehlikeli görünüyor? Bungee jumping looks dangerous. What ile sorduğumuz şey özne olduğu için ben bunun cevabının tekil mi çoğul mu olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla tekilmiş gibi düşünüyorum. What looks dangerous ya da who studies lesson? Kim ders çalışır? My friends study. Bakınız, cümlemizin, sorumuzun cevabı my friends değil mi? Çoğul arkadaşlarım. Fakat ben bunun sorusunu sorarken cevabın tekil mi çoğul mu olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla tekil olabilir diye düşünüp tekilmiş gibi düşünüyoruz. Tekil diye düşündüğümüz için de arkadaşlar fiilimizin ne yapması gerekiyor? S takısı alması gerekiyor. Who studies lessons? My friends study lessons. Değil mi arkadaşlar?
Burada ne yapıyoruz? Ee, hatırlamamız gereken, dikkat etmemiz gereken şey, eğer ki sorduğumuz öğe özne ise arkadaşlar, özneyi sorarken ne yapıyorum? Özneyi kapattım. Bakın my friends'i kapattım. Direkt onun yerine who ama fiilime ne yapıyorum? S takısı. Yukarıdaki örnekte bungee jumping'i kapattım. What yazdım. Yine özneyi soruyorum. Yine bakın looks şeklinde S takısı getirerek yapıyorum arkadaşlar soru cümlemi. Use who when you want information about a person. Arkadaşlar who'yu bir kişiyle, bir insan e, hakkında bilgi alırken, e, bilgi isterken sorduğumuz, kullandığımız soru kelimesi. Mesela who do you sit next to in class? Sınıfta kimin yanında oturuyorsun? Who is your father? Baban kim? Who do you like better? Dora or Diego? Şeklinde de sorularımızı oluşturabiliriz. Örneklerimize devam edelim. Who is your godmother? Who is your best friend? Who does she want to see? Şimdi bakınız who ile arkadaşlar son örnekte fiilimiz yalın halde gelmemiş değil mi? Yani direkt who wants to see dememişiz. Niye? Çünkü burada ne yapmıyoruz? Özneyi sormuyoruz arkadaşlar değil mi? Burada neyi soruyoruz? Kişi nesnesini. Şimdi cümleyi öğelerine ayırdığınız zaman e, she wants to see me. O beni görmek istiyor değil mi? She öznemiz. Fakat biz burada who ile ne yapmıyoruz? Özneyi sormuyoruz. Kimi görmek istiyor? İşte Ayşe'yi. İşte Ayşe'yi soruyoruz. Yani cümlenin öğesini değil de kişi nesnesini soruyoruz arkadaşlar. Yine who makes you angry? Seni kim sinirlendirir? Bakın burada ne yapmışız? Fiilimiz direkt geldiği için s takısı alarak demek ki özneyi sormuşuz. Cevabı nedir? Pelin makes me angry. Bakınız ne yapmışız? Who ile Pelin'i sormuşuz değil mi? Yani cümlenin öznesini sormuşuz. Fakat alttaki soruda who do you want to see? Kimi görmek istiyorsun? I want to see Pelin. Yani yukarıdaki e, who ile biz cümlenin öznesini sorarken alttaki who ile biz cümlenin nesnesini, kişi nesnesini sormuşuz değil mi arkadaşlar? Şunun cevabı who makes you angry? Cevabı Pelin. Alttakinde who do you want to see? Bunun cevabı Pelin.
E, fakat burada Pelin kişi nesnesi. Bakın I want to see Pelin cümlesini cümlenin öğelerini ayırdığım zaman want istemek, istiyor. Kim istiyor? I. Cümlemin öznesi. Ben kimi görmek istiyorum? Kimi sorusunun karşılığı nedir? Pelin ve dolayısıyla Pelin cümlemizin nesnesi. Dolayısıyla diyorum ki e, who ile özneyi sorarken fiilimiz direkt yalın haliyle gelecek. Who makes'te olduğu gibi. Fakat altta cümlemizin kişi nesnesini sorarken ise normal who gelecek. Yardımcı fiil, özne fiil gelerek normal soru cümlesi oluşturacağız arkadaşlar. Bir örnek daha. Who makes you angry? Seni kim sinirlendirir? Bakın cümlemizin neyini sormuşuz? Öznesini. Yani the boss makes me angry. Patron beni sinirlendirir. Bakın who ile sorduğumuz şey ne? The boss. The boss ise cümlenin neyi? Subject yani öznesi. Buradaki örneğimizde ise alttaki cümleye baktığınız zaman the students listen to the teacher carefully. Öğrenciler öğretmeni dikkatli bir şekilde dinlerler. Şimdi neyi sormuşum ben yukarıdaki e, who ile? Cümlemizin nesnesini, kişi nesnesini değil mi? Yani the teacher öğesini. The teacher ne? Öğrenciler kimi dinler? Öğretmeni. Kimi sorusunun karşılığı nedir arkadaşlar? Nesne. Dolayısıyla the teacher nesneyi sorduğumuz için biz burada ne yapacağız? Fiilimizi direkt s takısı getirerek değil de normal yardımcı fiil, özne ve fiil kullanarak soru cümlesi oluşturacağız. Yukarıdaki gibi. Who do the students listen to carefully? Öğrenciler dikkatli bir şekilde kimi dinlerler? Peki. Devam edelim. What? We use what when you want information about a thing. Bir şey hakkında bilgi isterken ne yapıyoruz? What'ı kullanıyoruz. What do you want to eat for dinner? Akşam yemeğinde ne yemek istersin? Veya what does she do at the weekends? O hafta sonları ne yapar? What is your pack bag? What's, what's in your pack bag? Çantanda ne var? What does she want to do after university? Üniversiteyi bitirdikten sonra o ne yapmak istiyor? Diğer örneğimiz what do they do at weekends? Onlar hafta sonları ne yaparlar?
Important demişiz. Yine bir e, önemli noktamız var. Demiştik ki e, başında e, dersimizin eğer ki cümlenin öğesi özne durumundaysa sorduğumuz şey fiilimiz direkt nasıl gelir demiştik? S takısı alarak who'da. Aynı şekilde de what'ta da öyle. What makes you happy? Seni ne mutlu eder? Chocolate makes me happy. Bakın burada yine chocolate, çikolata cümlemizin neyi arkadaşlar? Öznesi. Bir kişi olmadığı için tabii bunu who ile soramıyoruz. Ne ile soracağız? What. What makes you happy? Seni ne mutlu eder? Bakın ne yapmışız? Özne olduğu için yine what W H question'ından sonra fiilimiz makes S takısı alarak gelmiş. Fakat alttaki cümlede I want to buy chocolate. Çikolata almak istiyorum. Burada arkadaşlar çikolata özne mi? Değil, değil mi? Yukarıdaki cümlede cümlemizde e, chocolate özneyken alttaki cümlede e, chocolate nesne. Ne satın almak istiyorum? Cevabı çikolata. O zaman e, chocolate burada özne değil, nesne. Dolayısıyla bunu normal W H question'dan sonra yardımcı fiil getirerek soru cümlesi oluşturacağım. What do you want to buy from the market? Marketten ne almak istiyorsun? Değil mi? Yukarıdaki herhalde cümlede e, gayet açık ve net değil mi arkadaşlar? Üstteki cümlede chocolate özne durumundayken alttaki cümlede chocolate nesne durumunda. Dolayısıyla diyorum ki özne durumunda olan sorduğumuz şeyleri ne yapıyorum? Tekilmiş gibi düşünüp fiilime S takısı getiriyorum. Fakat nesne durumundaysa bunları normal e, yardımcı fiil, özne fiil kuralını uygulayarak normal soru cümlesi oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir örneğimiz daha var. What do you eat at breakfast? Kahvaltıda ne yersin? Değil mi? Devam ediyorum. When we use when when you want information about the time something happens. Bir şeyin zamanıyla, vaktiyle ilgili bilgi isterken de when'i kullanıyoruz arkadaşlar. When does your friend send you a letter? Arkadaşın sana ne zaman mektup yollar? Veya when is your birthday? Doğum günün ne zaman? When do we have art classes? Sanat dersimizi, resim dersimizi ne zaman alıyoruz? Yine bir örnek daha. When do you go shopping? Alışverişe ne zaman gidersin?
Peki. Bir örneğimiz daha var. When does the pool close? Havuz ne zaman kapanır? The pool closes at six. Değil mi? altıda kapanır. Bakın ne yapmışız? Saat altıyı sormuşuz, değil mi arkadaşlar? Zaman içerdiği için bunu ne zaman sorusuyla sormamız gerekir. When does the pool close? When başa geldi. Daha sonra yardımcı fiil, özne ve fiil gelerek soru cümlemi tamamladım. Yine arkadaşlar, when do you eat lunch? Öğle yemeğini ne zaman yersin? I eat lunch at twelve. on ikide yerim. Yine saati zamanı sorduğumuz için when. Where'e geldiğimiz arkadaşlar, we use where when we want information about a place. Bir yer hakkında bilgi istiyorsak, değil mi? Where, W H, neresi, nerede soru kelimesini kullanıyoruz. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where does she work? O nerede çalışıyor? Where do you stay in Ankara? Ankara'da nerede kalıyorsun? Yine W H question'ımız başta, daha sonra yardımcı fiil ve özne getirerek tamamlıyorum. Örneklerimize devam edelim. Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where are you? Neredesin? Değil mi? Bunda fiil kullanmamışız. Normal ilk haftada işlediğimiz present to be konusuyla am is are'la kurmuş olduğumuz bir soru cümlesi. Where are you? Neredesin? Where do you go to school? Okula nereye gidersin? Devam ediyorum. Where do you live? Nerede yaşarsın? Bunu e, W H question'la değil de yardımcı fiille sorarken de do they live in Baltimore şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. He brushes his teeth in the bathroom. Banyoda dişini fırçalar. Nerede fırçalar diye sorarsam where does he brush his teeth? O dişini nerede fırçalar? Değil mi arkadaşlar? Normal W H question'ın başta yardımcı fiil, özne ve fiil gelerek ne yapmışız? Tamamlamışız. Tabi buradaki do ve does'ı neye göre e, belirliyorum? Cümlemin öznesine göre değil mi arkadaşlar? Öznem he, she, it olduğunda does olduğu için burada does olmuş. Where do they go for vacation every year? Onlar tatil için her yıl nereye giderler? Devam ediyorum. Where do students want to go for the school picnic? Öğrenciler okul pikniği için nereye gitmek istiyorlar? Şeklinde.
Diğer bir W H question'ımız why. Why ise niçin anlamına geliyor, değil mi? Sebep sonuç ilişkisi e, bildiren cümlelerde, değil mi? Sebebini sorarken, olayın sebebini sorarken kullanıyoruz. We use why when you want to know the reason for something. Bir şeyin sebebini öğrenmek istediğimizde kullanıyoruz why. Niçin? Sebep. Hemen örneklerimize bakalım. Why do you want to be a teacher? Niçin öğretmen olmak istiyorsun? Why do you want to learn English? Niçin İngilizce öğrenmek istiyorsun? Why does Pelin leave school early every day? Pelin niçin her gün okulu erken terk eder? Okuldan erken ayrılır. Dikkat ederseniz yukarıdaki iki cümlede öznem you olduğu için yardımcı fiillerim do. Son cümlede öznem Pelin olduğu için de yardımcı fiilim does. Tabi her cümlede, bütün cümlelerde de W H question'ım arkadaşlar cümlenin en başında. Devam ediyorum. Why do I need to go to gym class? Niçin beden dersine, jimnastik dersine gitmeye ihtiyacım var? İkinci cümlemiz Why does John study English every day? John niçin her gün İngilizce çalışır? Why do you send emails every week? Onlar niçin her hafta e-mail gönderirler? Devam ediyorum. Why does she go to library at weekends? O niçin hafta sonları kütüphaneye gider? Why does he get up so early at weekends? O niçin hafta sonları bu kadar erken kalkar? Devam ediyorum. Why do they go to gym every Sunday? Onlar niçin her pazar jimnastiğe giderler? Gelelim how arkadaşlar. We use how when you want to know the way in which something is done or when you want to know the quality quantity. Bir şeyin arkadaşlar miktarını, kalitesini veya hangi yolla yapıldığını öğrenmek için kullandığımız soru kelimesi. Nasıl? How old is your brother? Kaç yaşında? Değil mi? How old? How many dogs do you have? Kaç tane köpeğe sahipsin? How do I get to the market street? Market caddesine nasıl gidebilirim?
How is the weather like? Hava nasıl? How do you feel after an hard exam? Zor bir sınavdan sonra nasıl hissedersin? Şeklinde. Yine how W H question'larda olduğu gibi başta, daha sonra e, yardımcı fiil, özne ve fiil kullanarak soru cümlemizi oluşturmuşuz. Some more example sentences. When do your friends go to the disco? Arkadaşların diskoya ne zaman gider? My friends go to the disco on Friday nights. Cuma geceleri diskoya giderler. Değil mi arkadaşlar? Ne zaman? When ile sormuşuz. Cevabı on Friday nights. Değil mi? Cuma geceleri. What do you watch? Ne izliyorsun? I watch the King's Speech. King's Speech isimli filmi izliyorum. What time does he go to bed? Yine what time'da arkadaşlar when gibi ne zaman anlamına gelmekte. Fakat biz when'le biraz daha ne zaman diye çevirdiğimiz için aynıymış gibi gözüküyor. Fakat when'i ne yapıyoruz? When'i biraz daha işte ne zaman? Çarşamba günü, öbür ay, seneye gibi. Fakat what time arkadaşlar direkt neyi sorar? Saati sorar değil mi? Ne zaman anlamında. What time does he go to bed? O ne zaman yatar? He goes to bed at half past eleven. on bir buçukta yatar. Neyi sormuşuz? What time'la da ne zaman? Ee, cevabı at half past eleven. on bir buçukta. What do you do? Ne yapıyorsun? I do my homework. Değil mi arkadaşlar? Yine what do you do? Ne yapıyorsun? Homework. Cevabı homework. Ee, yani cümlemizin nesnesini sormuşuz değil mi? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar W H question'larımız bu kadar.